Görüntüsüyle de lezzetiyle de sizi çok mutlu edecek bir tarif. Eminim siz de çok beğeneceksinizdir. Şöyle. Merhabalar, YouTube kanalıma Paçika'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Uzun bir ara vermiştim. Şimdi en sevdiğim tarifle geri dönüyorum. Magnolia yapacağım ama öyle bildiğiniz magnolialara benzemiyor. Instagram'da defalarca paylaştım ve çok beğenilen tariflerim arasında. Çılgın magnolia adını verdik biz buna. Çünkü çok güzel ipek gibi bir magnolia olacak. Lotus Biscoff bisküvi kullanıyorum. Çilek, muz ve en sonda erimiş sıcak çikolatayla servis ediyorum. Öncelikle magnolia'yı hazırlamaya başlayalım. Burada 3 su bardağı süt, 2 yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı dolusu, yani biraz tepeleme, nişasta. En son sıyıracağım artık. Şimdi bunları sürekli karıştırarak pişireceğim. Diyorum ki bir şey eksik. Neredeyse şekersiz bir magnolia yapacaktım. Yarım su bardağı da toz şeker ekledim. Şimdi sürekli karıştırarak pişireceğim. Piştikten sonra diğer malzemeleri ekliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yoğunlaştı ve kaynamaya başladı. Biraz daha hızlıca karıştırıp artık ocaktan alacağım. Piştikten sonra şöyle bir çay kaşığı vanilya ekledim. Bir paket yani. Bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Öncelikle bunları biraz karıştıralım. Şimdi bir kutu krema ekliyorum. Kremayı da magnolia'ya yediriyorum. O kadar lezzetli ki böyle sade bile yiyebilirsiniz. Şimdi bunu ara ara karıştırıp soğutacağım. Sonra buzdolabına koyacağım. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvamda, hiç mikserle çırpmaya gerek yok. Magnolia'm artık soğudu. Böyle ara ara karıştırdım. Yani karıştırmayı bırakmamak gerekiyor. Şimdi üzerine streç film kapatacağım. Üzerini böyle streç filmle kapattım. Şimdi bunu isterseniz 3 güne kadar buzdolabında bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. Servis öncesi çıkarmanız yeterli. Erimiş çikolatayla, meyvelerle, bisküvilerle dilediğiniz gibi ikram edebilirsiniz. Magnolia buzdolabında soğudu. Artık servise hazırlamak istediğinizde yanına böyle çilek, muz veya dilediğiniz farklı meyveleri hazırlayabilirsiniz. Bisküvi olarak ben Lotus Biscoff bisküvi kullanıyorum. Böyle tek tek paketlenmiş halde oluyor. Bu şekilde tazeliğini hiç kaybetmiyor. Çok lezzetli karamelize bir bisküvi. Ama buna alternatif farklı bisküviler kullanabilirsiniz. Cici bebe bisküvi gibi. Bir de çikolata erittim. Hemen sıcak sıcak bunları da kullanacağım. Sütlü bitter çikolatayı birlikte erittim. Bir de biraz karamel çikolata eritmek istedim. Üzerine farklı bir renk olması açısından. Dilerseniz tek çeşit çikolata da eritebilirsiniz. Şimdi magnolia en başta biliyorsunuz oldukça sıvıydı. Buzdolabında yoğunlaşacağını söylemiştim. Hiç miksere vurmaya gerek yok. Şöyle bir çırpıcıyla karıştırdığım zaman kendisine gelecek.
Şimdi tatlıyı birleştirme zamanı. Ben böyle düz bir tabak kullanacağım ama dileyenler kuplarda da hazırlayabilir. Bu benim çılgın magnolia tarifim, benim üretimim. Instagram'da çok popüler ama burada da YouTube kanalımda da paylaşmak istedim. En başta şöyle rondodan çektiğim bisküvileri ekliyorum. Tabanda bu olacak. Bu arada magnolia'nın kıvamı o kadar güzel oldu ki onu da şöyle yakından göstermek istiyorum size. Hiç miksere gerek yok. Böyle çırpıcıyla karıştırdığınız zaman sonuç bu pürüzsüz ipek gibi yumuşacık bir magnolia. Bu tarifin üzerine kesinlikle tanımıyorum. Deneyenler de bana hak verecektir. Üzerine en son biraz daha magnolia, biraz daha bisküvi ve bolca eritilmiş çikolata koyacağım. Soğuk magnolia üzerinde böyle taze meyveler, taze çekilmiş bisküvi ve erimiş sıcak çikolata. Yani kupta beklemesindense böyle taze taze hazırlamanızı tavsiye ederim. En sonunda şöyle karamelli gold çikolatayla biraz renk katmak istiyorum. Beyaz çikolatayla da yapılabilir bu. Görüntüsüyle de lezzetiyle de sizi çok mutlu edecek bir tarif. Eminim siz de çok beğeneceksinizdir. Şöyle. Yani yok böyle bir şey diyorum. Her seferinde yapıp yapıp aynı tadı almak çok mutlu ediyor. Şöyle. Bence hiç konuşmadan sessiz sessiz bu tatlının tadına varmak isteyeceksiniz siz de benim gibi. Çok ama çok lezzetli. Tatlımı beğendiyseniz yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.